Selam, The Deep Dive'a hoş geldin. Önümde şu an e, yüz otuz altı bin kilometredeki aracının motorunu hayata döndürmek için hazırladığın çok detaylı bir savaş planı duruyor. Misyonumuz da çok net. Acaba otuz bin liralık o potansiyel motor revizyonundan sadece beş bin liralık bir bütçeyle ve tabii zekice bir stratejiyle yırtabilir misin? Gel, bunu bir analiz edelim.
Plana baktığımda her şeyin temelinde iki ana şüpheli görüyorum. Birincisi zamanla sertleşip görevini yapamayan o subap lastikleri. İkincisi de pistonları adeta kilitleyen inatçı karbon birikintileri. Zaten o her bin kilometredeki sıfır nokta dört litrelik yağ tüketiminin arkasında da bu ikili var. Senin stratejin ise çok akıllıca, motora açmadan kimya ve fiziği birleştirerek bu sorunu içeriden çözmek.
Harika. O zaman bu iki aşamalı saldırı planını bir masaya yatıralım. İlk silahın kimyasal. Motor yağına ekleyeceğin Liqui Moly Öl Verlust Stop. Şimdi benim aklıma ilk gelen şu, bu tür ürünler genelde yağı biraz kalınlaştırıp sızıntıyı geçici olarak maskeleyen, hani basit çözümler değil midir?
İşte bu ürünün farkı da tam burada ortaya çıkıyor. Bu bir yara bandı değil, bu bir tedavi. İçindeki sentetik ester molekülleri zamanla adeta şey camlaşmış olan o kauçuk kontaların polimer yapısına sızıyor.
Anladım.
Şöyle düşün, kurumuş bir süngere yavaş yavaş su vermek gibi. Sünger nasıl eski esnekliğini ve hacmini geri kazanırsa bu kontalar da yüzde beşe kadar şişerek orijinal formuna yaklaşıyor.
Ve sızıntıyı fiziksel olarak tıkıyor.
Anladım, yani bu bir gecede olacak bir sihir değil. Kesinlikle değil. Bu difüzyon süreci e, yavaş işler. Ürünün tam potansiyeline ulaşması ve o contaları iyileştirmesi için yaklaşık bir altı yüz sekiz yüz kilometre yol yapman gerekiyor. Sabır gerektiren bir kimya bu.
Tamamdır. Kimyasal onarımın etki etmesi için yüzlerce kilometre gerekiyor. Ama senin planında bu işi tek bir yolculukta hızlandıracak ve diğer sorunu da çözecek bir adım daha var. Özellikle seçtiğin o Çekmeköy Bolu rotası ve meşhur Bolu Dağı tırmanışı. Sanırım İtalyan ayarı dediğimiz şey tam olarak burada devreye giriyor, değil mi?
Aynen öyle ve bu rota seçimi mühendislik açısından gerçekten harika. Buradaki amaç otobanda son sürat gitmek değil, tam tersine motoru yüksek yük altında çalıştırmak.
Yüksek yük. Evet.
Bolu Dağı'nı üç bin beş yüz dört bin devir gibi sabit ve güçlü bir devirde tırmanırken silindirlerin içindeki basınç muazzam seviyelere çıkıyor. İşte bu basınç, karbon birikintisi yüzünden yuvalarına sıkışıp kalmış o piston segmanlarını adeta bir levye gibi hareket etmeye zorlar ve o katılaşmış kurumları mekanik olarak kırar.
Yani motor kendi ağırlığı ve gücüyle kendi kendini temizliyor.
Peki ya yakıt deposuna eklediğin o katalitik sistem temizleyici, o ne işe yarıyor?
O da bu mekanik temizliğe kimyasal bir destek sağlıyor aslında. Karbonun ve kurumun yanma sıcaklığını düşürüyor. Böylece normalde yanmayacak kadar inatçı olan birikintiler bile yüksek sıcaklıktaki egzoz gazlarıyla birlikte yanarak sistemden atılıyor. Tırmanış adeta motor için bir yüksek basınçlı fırın görevi görüyor.
Harika. Tırmanış bitti, motor temizlendi diyelim. Peki ya iniş? Bolu'dan aşağı süzülürken bizi bir sürpriz bekliyor mu?
İşte burası planının en kritik ve e, psikolojik olarak en zorlayıcı anı olabilir. İniş sırasında motor freniyle yavaşladığında gaz kelebeği kapalı olduğu için emme manifoldunda çok güçlü bir vakum oluşur ve henüz kimyasal tedaviyle tam olarak iyileşmemiş olan o subap lastiklere bu vakuma dayanamayıp bir miktar yağı yanma odasına çekecektir.
Bir, bir dakika. Bu hiç iyi gelmiyor kulağa. Yani sonuç ne olacak?
Sonuç şu. İniş bitip düzlüğe çıktığında ve ilk kez gaza bastığında egzozdan muhtemelen yoğun mavi bir duman bulutu çıkacak.
Mavi duman mı? Bu motor bitti, sanayiye çek demek değil midir normalde? Ben olsam anında panikle sağa çekerdim.
Onarımın henüz tamamlanmadığının kanıtı. Yıllar önce benzer bir durumda bir arkadaşım o dumanı görüp panikle arabasını satmaya karar vermişti. Oysa sorun bir ay sonra tamamen düzelmişti. O duman, teşhisinin doğruluğunu gösteren bir tebrik gibi aslında.
Vay canına, bu gerçekten de bir paradoks. Kötü bir işaretin aslında iyi haber olması. Özetle, plan kağıt üzerinde son derece mantıklı görünüyor. Başarının anahtarı ise sabır ve doğru beklenti yönetimi. Yani mekanik temizliğin anlık sonucunu kimyasal onarımın zamana yayılan etkisiyle karıştırmamak gerekiyor.
Kesinlikle. O yolculuk karbonu temizleyecek, evet, ama yağ tüketimindeki asıl düşüşü sen eve döndükten sonraki bin kilometrelik kullanımda fark edeceksin. Bu yüzden sabırlı olup yağ seviyesini dikkatle gözlemlemen şart.
Sana üzerinde düşüneceğin son bir soru bırakalım o zaman. Bu planın tamamı yanma sürecinin yarattığı sonuçları temizlemeye odaklanıyor. Peki bu operasyon bittikten ve sonuçları gördükten sonra bu karbon birikintisinin en başta oluşmasını engellemek için günlük kullandığın yakıtın kalitesi motorunun gelecekteki yüz bin kilometresini nasıl etkileyebilir?